Merhaba arkadaşlar, hızlı video atıyor olabilirim ama şu anda To Be Beautiful'un hikayesine yazıyor, atıyorum. Şimdi To Be Beautiful'da yani neyse e, seriden önce birinci videomu izleyin. To Be Beautiful'a geçmeden önce Batın Batuhan videoyu izleyin. İzleyin. Tamam mı? İzleyin. Kimse izlemiyor çünkü zaten lan. İzleyin bari. Tamam arkadaşlar, şimdi To Be Beautiful'da ana karakterimiz Sarah adında bir kız. Sarah çok çirkin olduğunu düşünüyor ve annesi doğum gününde şey yapmasına izin veriyor. Makyaj yapmasına izin veriyor. Ama e, şey okulda güzel kız onu dışlıyor. Onu itiyor, kakıyor. En iyi arkadaşı da onun eski halini çok özlediğini söylüyor ve Sarah onunla, o, Sarah onunla küsüyor. Ondan sonra bir gün evine otobüs otobüsle gitmiyor, yürüyerek gidiyor ve hurdalığı bir hurdalıktan geçmesi gerekiyor. Bu arada kısaltılmış olarak söylüyorum. Orada Eleanor adında bir animatronik buluyor. Eleanor burada. Bu Eleanor. Bu da Sarah. Eleanor, e, Eleanor çok güzel olduğu için Sarah onu evine götürüyor ve onu temizliyor. Eleanor bir anda dile gelip diyor ki sen beni temizledin ve temizledin. Ben senin bir dileğini gerçekleştireceğim diyor. Sarah ise buna inanmıyor ama utanarak güzel olmak istiyorum der. Sonra Eleanor güzel olmak ne kadar da güzel bir dilek diyor. Ondan sonra ona birkaç gün tanımasına izin veriyor. Ama Sarah buna inanmıyor. Odasında durmasına izin veriyor. Ondan sonra bir birkaç gün sonra diyor şey ona bir kolye veriyor. Ve ko, e, yatarken ona bir şarkı söylüyor ve sırayla vücut kolları her her yere değişmeye başlıyor. En sonunda yüzünü de istiyor ve yüzünü de şey yapıyor. Ama Eleanor ona uyarıyor. O kolyeyi çıkarmaması için. Sarah ise tamam diyor. Bir gün e, okula giderken e, okuldayken kantinde yemeğiyle birlikte düşüyor ve kolye de boynundan çıkıyor. Ondan sonrasında arkadaşı, yani arkadaşının ismini hatırlamıyorum ama siz öğrenirsiniz. Onun arkadaşı gelip ona kolyesini vererek kaçıyor. Çünkü o Eleanor ona çok kötü bir şey yapmış. Onun vücut kolları her yeri çok çirkin bir animatronik parçalarıyla kaplanmış. Ondan sonra gara, evinde her yere bakıyor. Eleanor yok. Garaja bakmıyor. Garaja gittiğinde ise Eleanor'u görüyor. Ben senin dileğini gerçekleştirdim diyor. Ve ona yaptığı kolyenin iki veya üç katı daha büyüğü, büyüğüyle ve üstünde bir tuş olan bir kolyeye basıyor. Ondan sonra e, sonrasında galiba yani tahminen Sarah düzelmiyor. Ama Eleanor gidiyor. Ama düzeliyor da olabilir tekrardan ve diyor ki ben senin, senin dileğini gerçekleştirdim diyor. Ve hikayemiz burada bitiyor. Bir sonraki hikayemiz, bir dakika. Can't Do Ways.
Şimdi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.